Herkese merhaba. Bu videoda özellikle Almanca öğrenmek isteyenler için çok önemli tavsiyelerde bulunacağım. Takip edenler biliyordur. Almanya'ya geldiğimizden beri maalesef bir buçuk yıl oldu. Almanca kursuna gidemedik. Ee, bu son bir aydır Almanca kursuna gidiyorum ve aslında Almanca kursunda ilk öğrendiğim şey Almancayı nasıl öğrenmem gerektiğiydi ve bu zamana kadar da Almancayı öğrenmeye çalışırken gerçekten e, çok büyük hatalar yapmışım. Yani Almancayı nasıl öğrenmemiz gerektiğini önce öğrenmemiz gerekiyor. Bu videoda ben size bundan bahsedeceğim. En önemli şeylerden biri hangi kaynağı kullanmamız gerekiyor. Eğer ki bir sürü kaynak kullanmaya başlarsak Almanca bizim için çok daha büyük bir çile olmaya başlıyor. Hemen ben size kendi kullandığım ve gerçekten çok memnun kaldığım şu kitabı göstermek istiyorum. Bu kitap Türkiye'de Trendyol'da satılıyor. Kitabın en güzel tarafı çok anlaşılır, çok kısa ve öz bir şekilde anlatılıyor. İçerisinde konuyu öğrendikten sonra pekiştirebilmeniz için birçok alıştırma bulunuyor. Şimdi alıştırma demişken neden Almancayı yanlış öğreniyoruz diyorum. Ben mesela ne yapıyordum ilk Almancayı öğrenmeye başladığımda? YouTube'a giriyordum tabii ki de herkes gibi Begi Begi veyahut da Kolay Almanca'dan başlıyordum bütün gramer konularını öğrenmeye. Bir defterim vardı. Bütün gramer konularını da oraya yazarak öğrenmeye çalışıyordum. Bu tamamen yanlış bir şey. Almanya'da Almanca kursunda hoca bize nasıl öğretiyor? Bundan bahsedeyim. Bizim derslerimiz üç saat sürüyor. Ve her derste bir gramer konusu öğreniyoruz. Haftada iki tane gramer konusu öğreniyoruz. Yani üçüncü bir gramer konusu öğrenmiyoruz. Bir haftada bizim en fazla iki tane gramer konusu öğrenmemiz gerekiyor. Ve ilk bilmemiz gereken şey bu. Ben haftada en fazla iki tane gramer konusu öğrenmeliyim. Çünkü daha fazlasını zaten öğrenemeyeceğim. Peki bir hafta boyunca bu iki gramer konusuyla ne yapacağım ve bunu nasıl pekiştireceğim? Diyelim ki bu kitabı aldınız. A bir ile B bir arasında bu kitap. Bu arada daha ileri seviyeler içinde bu kitaptan var. Ee, mesela diyelim ki A birden başladınız. Bu kitapta konuyu yarım sayfada anlatıyor. Hatta bazı konular yarım sayfa bile değil yani. Gramer konusunu öğrendikten sonra size bir sürü alıştırmalar veriyor ve o alıştırmaları çözmeye başlıyorsunuz. Yani benim ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Gramer konusunu önce öğreneceğim. Ondan sonra da bu gramer konusu benim kafamda tam olarak oturana kadar bir hafta boyunca o iki gramer konusu üzerine sadece alıştırma çözmem gerekiyor. Alıştırma derken bu arada mesela bu kitabın içerisinde hemen ben size örnek göstereyim. Şu şekilde boşluk doldurmalar var. Yani konu burada, alıştırmalar da buradan bu şekilde devam ediyor. Konu burada, alıştırmalar burada.
Kitap bu şekilde. Ama tabii ki de bu kitaptaki alıştırmalar yeterli değil. Yani bu alıştırmaları bir saat içerisinde bitirebilirsiniz. Ama bir hafta uzun bir süre ve iki tane gramer konusu diyorum sadece. Peki bunun için ne yapmamız lazım? Çok güzel web siteleri buldum. Alıştırma bulabileceğimiz, bunları P D F olarak indirebileceğimiz bu sitelerin linkini de bu videodaki açıklama kısmının altına bırakıyorum. Diyelim ki konuyu öğrendiniz. Mesela A ikiden Perfekt konusu olabilir. Yani geçmiş zamanlı fiiller. Konuyu öğrendikten sonra tabii ki ben de önce YouTube'dan video izliyorum. E- eğer ki derste anlamadıysam. Çünkü derste hoca her şeyi Almanca anlatıyor ve her zaman bunu anlayamayabiliyorum. Şimdi öncelikle konuyu öğrendikten sonra işte boşluk doldurma olabilir, test olabilir, soru cevap olabilir. Bu alıştırmaları çözüyorum. Ama bunlar da yeterli değil. Benim kesinlikle okuma çalışması yapmam lazım. Ve bunu her hafta yani en az beş altı metin okuma çalışması yapmamız gerekiyor ki aynı zamanda kelime de öğrenmeliyiz çünkü. Bu arada e, bu videonun altında açıklama kısmına bıraktığım linklerdeki sayfalara girdiğinizde mesela A biri seçiyorsunuz. Orada var. Lesen, Hören, Schreiben, Diyalog, hangisini yapmak istiyorsun? Mesela Lesen'a girdiğinizde mesela bir okuma metni var. Okuma metnini okuduktan sonra oradaki soruları cevaplıyorsunuz. Hören'la ilgili de mesela dinleme yapıyorsunuz. Dinleme yaptıktan sonra o dinlediğiniz kayıtla ilgili cevapları buluyorsunuz. Yani mantık şu. Ben Almanca'da bir gramer konusu öğreniyorsam, Almancayı çalışıyorsam benim hem dinleme pratiği yapmam gerekiyor, okuma pratiği yapmam gerekiyor, kelime ezberlemem gerekiyor. Gramatikle ilgili de iyice kafamda o gramatiğin, o kuralların oturması için alıştırmalar çözmem gerekiyor. Yani ben aslında bu zamana kadar yaptığım yanlışın şu olduğunu öğrendim. Ben sadece videoları izliyordum, gramer konularını deftere yazıyordum ve onları ezberlemeye çalışıyordum. Hayır, gramere sadece on beş yirmi dakika konuyu anlayacağım. Konuyu anladıktan sonra yapmam gereken şey sürekli alıştırma çözmek, pratik yapmak, dinleme yapmak. Bunun altına bıraktığım linkte mesela Easy Deutsch sayfası var. Diyelim ki mesela burada bir tane hemen öylesine bir konu bulalım. Mesela adjektif konusu, sıfatlar konusu. Direkt orada mesela adjektif yazıyor. O konuya giriyorsunuz. O konuyla ilgili hemen alıştırmalar çıkıyor. Onları çözüyorsunuz. Diğer bir yaptığımız en önemli yanlış. Biz mesela e, konuyu çalıştık. Çalıştıktan sonra o alıştırmayı bulmak istiyoruz. Pratik yapmak istiyoruz ama onu Google'da bulamıyoruz. Neden bulamıyoruz? Çünkü biz arama butonuna da Türkçe yazıyoruz. Mesela yazıyoruz ki e, Almanca zamirler konusu alıştırma veyahut da Almanca perfect konusu alıştırma.
Bunu artık kesinlikle yapmıyoruz. Artık arama dilimizin de Almanca olması gerekiyor. Bu dili değiştirdiğiniz anda Google'da o kadar çok alıştırma, o kadar çok kaynak çıkıyor ki ben ilk gördüğümde şok olmuştum. Demiştim yani bu zamana kadar kendimi boşu boşuna yormuşum diye. Mesela örneğin şu şekilde yapabilirsiniz. İşte Deutsch e, Perfect Übungen yazdığınızda alıştırmalar, yani her şey Almanca arama butonuna yazdığınızda bir sürü web sitesi, P D F alıştırmalar, online çözebileceğiniz alıştırmalar. Aynı zamanda mesela dinleme pratiği yapmak istiyorsunuz. Burada her gün dinleme de yapmanız gerekiyor. Dinleme pratiği yaparken de YouTube'da mesela çok fazla var. Oraya mesela yazın işte bu, e, Goethe sınavına hazırlık için bir sürü dinleme pratiği videoları var YouTube'da. Onları yapabilirsiniz. Mesela işte yazarsınız ki A iki Hören, e, Übungen yazabilirsiniz mesela. Onu yazdığınızda dinleme var. Cevaplarını kağıda yazarsınız. En sonunda cevapları da var zaten. Yani önemli olan kaynağı nasıl arayacağınızı bilmek, Almancayı nasıl öğreneceğimizi öğrenmek. En başta önemli olan şey bu. Yani siz bir haftada on tane gramer konusunu öğrenmeniz mümkün değil. Ben şu an mesela burada Almanca kursuna gidiyorum. Yani haftada üç, üç tane bile gramer konusu işlemiyoruz. Hatta bazen bir konu işliyoruz. Konuya göre değişiyor. Onun dışında hafta boyunca sadece bu konuyla ilgili alıştırma çözüyoruz, dinleme yapıyoruz, okuma yapıyoruz, okuduğumuzu anlama, soru cevap sürekli o konunun üzerine. Ve böyle yaptıkça gerçekten tam olarak öğreniyorsunuz ve bunu konuşmaya da başlıyorsunuz. Konuşma pratiği yapmak ve size faydalı olabilecek app uygulamaları, app uygulamaları ile ilgili de bir tane daha YouTube kanalımızda video var. Bunun linkini de açıklamaya bırakıyorum. Diğer önereceğim kitap. Bunlar gerçekten çok iyi. Yani bu arada bu kitapları, doğru kitapları bulmak için bayağı bir uğraşmıştım. O yüzden vereceğim bilgilere güvenebilirsiniz. Genelde hocalar da öneriyor. Ben daha önce hikaye kitapları almıştım. Ee, hiçbir faydasını göremedim. Ama sonra yanlış hikaye kitaplarını aldığımı fark ettim ve şu yayının, bunların da linkini bırakacağım. Okuma kitaplarını buldum. Peki bunun olayı nedir? Bu kitapta tamamen size öğretmek amaçlı yazılmış bir hikaye kitabı. Yani alelade çocuklar için yazılmış bir hikaye kitabı değil. Peki ben bunu nasıl anlıyorum? Zaten seviyelere göre. Mesela bu A bir, bu A iki. Bu arada aynı konuyu almak zorunda değilsiniz. Önemli olan şuradaki seviyeye göre seçmeniz. Mesela burada kitabı okumaya başlıyorsunuz. Ama kitabı okurken şu şekilde bazı yerler kırmızı renklerde belirtilmiş ve burada böyle kutucuklar var. Burada diyor ki şu an burada okuduğum metinde bu kelimeler önemli.
Bunları ezberlemen lazım A bir seviyesindeysen diyor. Yetmiyor, ilerliyor. Sonra size mesela böyle bir bulmaca vermiş. O önceki iki sayfa ile ilgili. O da yetmiyor. Size okuduğunuz üç dört sayfa ile ilgili ara ara böyle alıştırmalar vermiş. Doğru yanlış. Yani hem alıştırma yapıyorsunuz, hem hikaye kitabını öğreniyorsunuz, hem de kelime ezberliyorsunuz. Kesinlikle Almanca öğrenen bir kişinin çantasında böyle bir şey olmalı. Yani benim şu an yaptığım ne? Ben şu an haftada iki tane gramer konusu öğreniyorum. İki hafta boyunca sadece o gramerle ilgili deli gibi alıştırma çözüyorum. Kelimeleri ezberlemeye çalışıyorum. Dinleme yapıyorum. Peki kelime ezberlemek için ben başka ne yapıyorum? Hemen size bundan da bahsedeceğim. Ve Almanca kelimeleri, Almanca kelimeleri ezberlemek gerçekten zor. Bir de ben şu an A ikideyim. A iki kelimeleri bile beni şu an A bire göre çok zorlamaya başladı. Öncelikle benim şöyle bir defterim var. Ben bu defteri kendim yaptım. Mesela bu kitaptan da gittiğimiz zaman zaten burada alıştırmaları yaparken, konuları öğrenirken bir sürü kelime de öğreniyorsunuz, fiil de öğreniyorsunuz. Mesela bu kitapta kelime öğrendikçe ben geliyorum şu deftere o kelimeleri yazıyorum. Hatta mesela göstereyim. Mesela demişim burada sağlıkla ilgili kelimeler ve bunları kesinlikle temalara ayırıyorum. İşte sağlıkla ilgili, yeme içmeyle ilgili falan diye bunları ayırıyorum. Ve bu defteri yanımdan hiç ayırmıyorum. Canım sıkıldıkça açıyorum. Hangi kelimeyi öğrenmişim diye bakıyorum. Ama ben sadece bunu da yapmıyorum. Bir de benim şöyle kelime kartları, ay. <laughs> Şöyle kelime kartlarım var. Bu kartlar çok faydalı. Evet, bu hani bir defter yapmak da faydalı ama kartların çok faydasını gördüm. Her gün kendime on tane kelime seçiyorum buradan. Ve bunu çantama koyuyorum. Akşam eve geldiğimde yemek yerken, kahvemi içerken bu on kart hep benim yanımda. Canım sıkıldıkça bakıyorum. Mesela ne yapıyorum? Buraya kelimenin Almancasını yazıyorum. Arkasına da Türkçesini yazıyorum ve işte kartı çekiyorum. Mesela Almanca okuyorum. Aa, bu ne demekti? İş deneyimi demekti. Onu ezberlemeye çalışıyorum. Yani kelime ezberlerken bunu yapıyorum. Bu arada yine siz mesela bu kelimeleri ezberliyorsunuz. Bu kelimelerle ilgili metinler okuduğunuzda da bu da sizin aklınızda kalmanıza bayağı bir fayda sağlıyor. Sizlere elimden geldiğince Almanca öğrenmekle ilgili, Almancayı aslında niye yanlış öğreniyormuşuz bununla ilgili bilgiler vermeye çalıştım. Bu videonun altındaki açıklama kısmına bırakacağım linkleri mutlaka inceleyin. Zaten bu videoyu izledikten sonra anlayacaksınız ne demek istediğimi. Bu videoda benden bu kadar. İlerleyen zamanlarda yine Almanca ile ilgili videolar çekmeye devam edeceğim. Videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.